Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bir soru bir video serisinde yeni bir soru ile birlikteyiz. Bismillahirrahmanirrahim deyip sorumuza geçelim. Kummi, Tusi, Tabresi, Tabatai'nin ortak yönleri nedir? Evet, Kummi, Tusi, Tabresi, Tabatai'nin ortak yönleri nedir? A. Şia tefsir alimleridir. B. Şafii tefsir alimlerdir. C. Mutezili tefsir alimlerdir. D. Maliki tefsir alimlerdir. E. Hanbeli tefsir alimlerdir. Evet, Şia, Şafii, Mutezili, Maliki, Hanbeli tefsir alimlerdir. Evet, Kummi, Tusi, Tabresi, Tabatai'nin ortak yönleri nedir değerli arkadaşlar? Cevabınız hazır ise cevaba geçelim. Burada sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacak değerli arkadaşlar. Yani Şia tefsir alimlerdir. Kummi, Tusi, Tabresi, Tabatai Şia alimlerdendir değerli arkadaşlar. Başka bir soruda görüşmek üzere.